Kova burcu Merkür'ün geri hareketinden biraz fazlaca etkilenmişti. Özellikle etkilendiği nokta ikili ilişkilerde. Yani aşk noktasında çok fazla etkilendiğini söyleyebiliriz. Var olan aşklarıyla problem yaşadılar ya da neden hayatımda birisi yok diye veryansın etmeye başladılar. Bununla alakalı sorunların çözeceği bir haftaya giriş yapıyoruz. Yani ikili ilişkilerle alakalı artık vadesi doldu, yalnızlığın vadesi doldu, sorunların vadesi doldu. İkili ilişkilerle alakalı güzel bir haftaya adım atıyorlar. İşle alakalı, İletişimle alakalı güzel bir hafta olacak onlar için ama şimdi e, Yengeç burcuna güneşin geçmesiyle birlikte yengeç biraz kovalara bencillik yapabilir. E, kovalarla yengeçler çok fazla diyalog halinde olamadıkları gibi bu anlamda güneşin onlara geçmesiyle birlikte yengeçler biraz cimrilik yapabilirler kovalara. O yüzden bu hafta özellikle hayatlarında neler yapmak istiyorlarsa bunlar için hedefler belirlemesini tavsiye ediyorum kovalara. Ben de bir kova olarak hayatımızda neler yapmamız gerektiğini, bunların hepsini yazıya dökebiliriz. Kendimize baş başa kalıp bunlarla alakalı neler yapabiliriz düşünmeye başlarız. Yani külahımızı önümüze alıp biraz düşünme haftası özellikle. Parasal anlamda bankayla kredi çekmek, kredilere başvurmak, borç bitirmek, borçlarımızı yeniden düzenlemekle alakalı olumlu bir haftaya girdik. Ve bu haftayla birlikte e, para kapılarımızı zorlayacağız. Ama bu hafta para gelmeyebilir. Hafta sonuna doğru gelebilir. Aşkla alakalı e, kapılarımızın daha iyi açılacağı bir hafta olduğu için biraz rızkımız değil de aşkla alakalı uğraşacağımız bir hafta. Yeni insanlar tanımak isteyeceğiz. Yeni insanlar hayatımıza katılmaya çalışacaklar. Bunlarla alakalı geçireceğimiz bir hafta. Yeni kişilerle tanışacağız. Hızlı davetlere katılacağız. Hızlı e, davet teklifleri alabiliriz. Olmadık davetlere katılabiliriz. Hiç bugün davete katılacağım modunda değilken bile akşamüstü bir telefonla birlikte hemen davet moduna girebileceğimiz bir hafta özellikle. Çarşambadan sonra bunu fazlasıyla yaşayabiliriz. Tatil yapmak istedik ama tatillerimizle alakalı problemler yaşadık. Vakit saat uymayabildi ya da kesemize uymayabildi. Bu hafta itibariyle bunların yeniden düzenlemesine gireceğiz. Kendimizi e, planlama haftası kovalarda özellikle kendilerini yeniden planlayacaklar ve kendilerini yeniden deşarj edecekleri bir hafta. Bu hafta hafta sonuna doğru çok fazla yoğunlaşabiliriz aşk konusuyla alakalı. Ummadık insanlarla flört edebiliriz ya da ummadık insanlar hayatımıza katılabilir. Yoğun bir hafta bizi bekliyor ama diğer haftaya daha star, daha zinde, daha hareketli gireceğimizi düşünüyorum. Bu hafta özellikle ne yapmak istediklerini, hedeflerini belirlesinler. Önümüzdeki hafta daha hızlı geçecek.